Yapımı oldukça pratik, oldukça lezzetli, terbiyeli şehriye çorbam servise hazır. Kıvamı, lezzeti muhteşem oldu. Buyurun hemen yapımına başlayalım. Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oldukça lezzetli, bir o kadar da pratik, çok güzel terbiyeli şehriye çorbası tarifi hazırlıyorum. Bunun için yarım yemek kaşığı tereyağı alıyorum tencereme. iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyelim. Yağımızın üzerine bir orta boy yemeklik doğranmış kuru soğanı ekleyelim. Soğanlar daha kolay kavrulması için bir tutam tuz ekliyorum. Soğanları hafif pembeleşinceye kadar kavuralım. Şöyle soğanlar güzelce kavruldu, pembeleşti. Bu aşamada bir orta boy rendelenmiş havuç ekliyorum. Yine bir diş rendelenmiş sarımsak ekleyelim. Havuçlar hafif yumuşayana kadar kavurma işlemine devam ediyorum. Çorbanın terbiyesi için bir su bardağı yoğurdu kabıma alıyorum. Bir adet yumurta sarısı ekleyelim. Bütün eklemiyorum. Şöyle yarım limon suyu, bir yemek kaşığı da un. Ve güzelce homojen kıvam elde edinceye kadar karıştırıyorum. Çorbamızın terbiyesi hazır. Birkaç dakika havuçları da güzelce kavurdum. Bu aşamada bir çay bardağı arpa şehriye ekliyorum. Arpa şehriyeni ekledikten sonra birkaç dakika daha kavurma işlemine devam edelim. Üzerine beş su bardağı su ekliyorum. Havuç ve arpa şehriye tamamen yumuşayana kadar çorbamızı kaynatalım. Şöyle çorbamı şehriyeler yumuşayana kadar pişirdim. Hazırlamış olduğum terbiyeye şöyle çorbanın suyundan ekliyorum. Hızlı bir şekilde karıştıralım. Ilıyan terbiyeyi çorbama ekliyorum. Şöyle bir karıştıralım. Ve beş dakikada şöyle kaynatma işlemine devam edelim. Şöyle beş dakika daha güzelce kaynattım. Bu aşamada bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Yine damak tadınıza göre tuz miktarında değişiklik yapabilirsiniz.
Çorbamın üzerine bir yemek kaşığı tereyağını kızdırıp bir tatlı kaşığı nane ekledim. Onu da ekliyorum son olarak. Şöyle çorbam hazır. Şu an inanılmaz güzel kokuyor. Kıvam, lezzet muhteşem olmuş. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz muhakkak beğenmeyi, yorumlarla geri dönüş yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.